Sevgili izleyenler, şu anda Keşan İdmanyurdu Kulübü Başkanı Sayın Taner Karatepe ile beraberiz. Biliyorsunuz bu hafta Edirne Süper Amatör Ligi başlıyor. 22 Ocak Pazar günü 2.yarı başlayacak ve B grubunda bulunan Keşan İdmanyurdu da ilk yarıyı 3. sırada tamamlamıştı. Bakalım Keşan İdmanyurdu ikinci yarıya nasıl hazırlanmış? Sayın Başkan'dan bunları öğreneceğiz. Neler söyleyecek? İkinci yarıya Keşan İdmanyurdu'nun hedefleri nelerdir? Evet Sayın Başkan, 2.yarı tekrar başlıyor. Kısa bir ara vardı, mola vardı.
Evet.
Çalışmalar tabii devam etti. Transferler vardı belki de. Neler söyleyeceksiniz 2.yarı öncesi?
Erdoğan abicim hoş geldin, sefalar getirdin öncelikle. Size yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Biz ilk devreyi B grubunda 3. sırada bitirdik. Tamamen kendi futbolcularımıza, buranın yetiştirdiği çocuklar da yaş ortalaması da çok düşük bir ortalamayla ilk yarı mücadelemizi verdik. Liderin 3 puan, ikinci İpsala'nın da 2 puan gerisinde 3. sıradayız. Yani bir de iki takımla da deplasmanda oynadık. İki takım da buraya gelecek. Bu hafta Mega Genç liderle oynayacağız kendi sahamızda. Bana göre bizim şampiyonluk potasında kalıp kalmayacağımızın belirleyici maçlarından biri olacak. Çok zor bir maç. Rakibimize büyük saygı duyuyoruz. İyi bir takım yapmışlar. Ama biz hedefleri olan bir takımız. 3 senede 2 kupa getiren bir takımız. Bu yıl 4. sezonumuzda da hedefimiz yine en azından playoff oynayıp bu heyecanı yaşamak. Galibiyet bekliyoruz maçtan, pazar günkü maçtan. Takımımıza inanıyoruz, güveniyoruz. Transferlere gelince tabii ki nokta transferler yaptık. 3 arkadaş transfer ettik. O da mevkilerine göre ayrılan arkadaşlarımız oldu. Onların yerine gelenler oldu. Çok fazla takımın ahengini bozmadan nokta transferlerle ikinci yarıya başlayacağız.
Peki Mega Genç önemli bir rakip size söylediniz ve tek mağlubiyet aldığınız takım ilk yarıda.
İlk yarı Mega Genç'e çok kötü bir skorla yenildik.
Evet.
9-1 gibi bir skorla yenildik. Bunu söylemekte bir sakınca yok. Ve ondan sonraki oynadığımız 6 maçta toplam 4 gol yedi takım. İlk maçımızdı. Şablon hocamız yeniydi. Futbolcuları tanımıyordu. Futbolcuların mevkileri bilinmiyordu. O bize büyük bir ders oldu. Ondan sonraki haftalarda hiç kaybetmedik.
Peki Evet.
Tek mağlubiyetimiz yani.
Taraftarlara, Keşanlı spor severlere bu maç öncesi mesajınız ne olacak?
Yani Keşan Spor'umuzun maçı var bizden önce. Onlara da başarılar diliyorum. Keşan'ı temsil eden tüm takımlara başarılar diliyorum. İnşallah hepsi zirvede bitirsinler sezonu. Keşan Spor'un seyircisi gelsin. Maçları bittikten sonra bizim maçımıza dönsünler, izlesinler. Gencecik çocuklar koşan, mücadele eden, hızlı oynamaya çalışan bir takım izleyecekler zaten. Diğer bizim taraftarlarımız da, bize sempati duyan arkadaşlar da pazar günleri 1,5 saatini ayırsın. Başka bir meşgaleyle uğraşmadan gelip statta maçımızı izlesin, takımımıza destek olsunlar. Biz de onlara iyi bir futbol ve güzel bir spor hediye edelim.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Biz teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Başarılar diliyoruz ikinci yarıda da.
Teşekkür ederim efendim. Size de başarılar yayınlar.